Varsa merak etmesin. Yarın devam edeceğiz arkadaşlar. Yarın da analiz yapacağız. Her gün yapıyoruz. Her gün yapıyoruz nasıl olsa. Akol'e şuradan bir bakalım hemen. Evet, şöyle açılsın ekranımız. Evet, Akol'de ne görünüyor arkadaşlar? Ee, Akol'de şu anda performans kötü değil haftalıkta ama haftalıkta kötü değil ama günlükte biraz zayıf. Ne demişiz biz buna bir bakalım. Evet. Akol'e demişiz ki arkadaşlar on altı altmış, on yedi altmış kırarsa yirmi bir altmışlara kadar gidebileceği hedefi var demişiz. Vallahi helal olsun. Bu da dediğimiz gibi olmuş arkadaşlar. Bakın. Ee, ta ne zaman bakmışız bakın. Akol'e ne zaman bakmışız. Çok olmuş arkadaşlar. sekiz yüz altmış sekiz yani. Çok önceden bakmışız. Demişiz ki o zaman on beş seksene önlem alıp yukarıda on altı altmışı var demişiz. on yedi altmış ve yirmi bir altmışlara gitmek istiyor demişiz. Bu hisse kaça gitmiş arkadaşlar? yirmi bir yirmi altmışlara gitmiş. yirmi bir altmış yapamamış ama yapabilir mi? Bir bakacağız. Ama nokta atışı bence. Nokta atışı, çok güzel analiz yapmışız. Gayet başarılıyız. Şimdi ee, şöyle diyelim arkadaşlar. Burada bir trendi var. Burada şöyle bir trendi var. Burada takılmış. Eğer burayı kırmış olsaydı daha fazla yükseliş yapabilirdi. Evet, kapasitesi var mıydı? Vardı. Kıramamış. Düzeltme yapıyor. Bir bakalım. Biraz da zayıf gördüm. Yani düzeltmenin önlemi alır, alınıp daha sonra tekrar e, o şekilde yükseliş beklenebilir ama primlenmiş de şimdi yani arkadaşlar primlenmiş bu hisse şimdi. Hemen hemen söylemiş olduğumuz yerlere gitmiş. Burada desteği var. Kayarsa şurada kötü seviyesi var. Burada alıcı yiyebileceği bir desteği var. Yani e, şuraya kadar önlem almak lazım. Şurası. Günlükte bakalım.
Şurada bir şaibe var. Onu bak bulmaya çalışıyorum. Evet. Şurada bir desteği var. Tamam. Şurada yükseliş yapabileceği bir seviyesi var. Yani hala yukarıda gidebileceği seviyesi olmasına karşılık burada dirençte takılmış arkadaşlar. Aşağıda düzeltmesinin önlemini almak lazım. Yani durumu. Şurada dirence takılmış. Bakın buradaki dirençler şuradakiler. Yani şimdi e, ne yapmak gerekiyor arkadaşlar? Burada şunu kaldıralım. Trendi bu. Yukarıda gidebileceği yeri varmış ama burada düzeltme yapıyor, takılmış. Performansı zayıf. Yani bu düzeltmenin önlemini almak lazım. Yani en kötü düzeltme yapabileceği yer şurası zaten. Buraya kadar önlem almak lazım gibi. Şurası. Yani endekste bir problem olmazsa burası. Endekste problem olursa tabii ki de daha fazla kaybettirebilir. Yani orada endekse de bakmak lazım. Şuralar var yani. Ama yukarıda hedefi de var. Ne yapalım şimdi? <laughs> Ne diyelim buna? Evet. Zaten burada hep bu daha önceden de yükselip düşerek e, işlem yapıyormuş. Her yükseldiğinde düşüyormuş. Yani yine aynı durumlar söz konusu. Bence aşağıda desteğine kadar önlem alıp o şekilde yükselişi o şekilde beklenebilir ama e, hemen hemen söylemiş olduğumuz yerlere de gitmiş, bilgin olsun. Yani stop loss'ta beklemekte fayda var yani. iki elli, üç, yüzde üç, iki elli ve yüzde üçe kadar kaybettirebileceği bir seviye var. Zayıf çünkü onu yazmak zorundayız. yüzde üçe kadar kaybettirebilir gibi görünüyor. Aşağıda kötü bir seviyesi daha var. Onu da yazacağız. Endeks kaynaklı olabilir. Evet. Yani e, on, on dokuz seksenleri destek yapmış o civarlar. Zayıf çünkü on dokuz seksen. Yani e, iyi yükselmiş ise dediğimiz gibi olmuş arkadaşlar. Dediğimiz gibi olmuş. E şimdi de ne dedik? Burada kötü seviyeleri var dedik. Orayı da bir yazacağız. Bakın burada spekülatif kaydı trendinin destek seviyeleri var. Bence buralara kadar önlem alınsa fena olmaz. Yani çünkü endeks de dirençte ya düzeltme yapabilir. Ben bilgi olsun amacıyla aktaracağım. Alırsınız ya da almazsınız, ben alırdım yani. Ben önlem alırdım burayı. yüzde on, hatta mümkünse şuraya kadar da alırdım arkadaşlar. yüzde on üç. yüzde on ve yüzde on üç. Bir bakalım burası kaç verecek.
Bakın yüzde on üç burası da verdi. on yedi seksene kadar önlem almak lazım. on yedi seksen. Peki. Akol bu şekilde. Şimdi şayet burayı kırmadan bir şeyden bahsedemeyiz arkadaşlar. Burayı kırarsa üste gidebileceği, yükseliş yapabileceği bir yer var. Bence bu benim dediğim yerleri görmüş. Görmüş yani. yirmi birlere falan gitmiş herhalde bu. Tamam işte yani. yirmi seksenlere gitmiş. Tekrar yukarıları zorlayabilir. Ona bir şey diyemem ama şu anda zayıf performansı. Ya burayı kırarsa zaten o yirmi birleri kırarsa yukarıda yüzde onu daha var yani. O göre yüzde on. Belki biraz daha fazla olabilir. Ee, yani ama kırarsa, kıramazsa bir şey yok. Düzeltme yapıp aşağı gelebilir. yüzde onu bir bakalım nereye denk geliyor. yüzde on biraz da fazlası vardı zaten. Biraz da endeksin durumu da var. Yani şimdi endeks iyi olursa sıkıntı olmaz da. Bakın burada da yüzde on verdi. Ee, yani yirmi, yirmi iki elli. Buralar direnç seviyeleri. Daha fazlası da olabilir. Yani aşağının önlemini alıp yukarıda o şekilde beklemek lazım aslında. Hani buradan devam edecekmiş gibi değil de aşağının önlemini alıp o şekilde beklense daha güzel olur. Ee, evet. Ee, yirmi iki ellide bakarız. yirmi iki ellisi var. Orası güçlü. Niye güçlü? Burada çünkü kesiyor burası. Kesiyor burası. Yani hatta şurası kesiyor. Bakın şöyle. Bakın burası kesiyor burayı. Yani yirmi iki elli söz konusu ama aşağının önlemini alıp o şekilde beklense daha güzel olur. Hedefi var. Önlem amaçlı. Peki bu şekilde arkadaşlar Akol'de. Akol'de geçiyorum. Evet, e, takip listemi görmek e, isteyen arkadaşlar e, biliyorsunuz ki takip listesi yapıyorum. Aşağıda e, arkadaşlar e, şey var. E, kanal katıl butonu var. Katıl butonundan hemen aşağıda linki var. Videonun altında açıklama bölümünde. Oradan katılabilirsiniz. Silver seçeneğini seçerek takip listemi görmek isteyen arkadaşlar seçebilirler. Şimdi evet, bugünlük arkadaşlar bugünlük olsun. Çok yoruldum. Bugünlük bu kadar olsun. Çok yoruldum. Yarın devam edelim mi? Çok yoruldum çünkü. Gerçekten yoruldum. dört saat oldu. Yarın devam edeceğiz ama. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Ne demiş Görkem Sözcü? Baktırmak için hocanın silver üyeliği var. otuz T L yoksa sıra bekliyorsunuz. Öyle bir şey yok arkadaşlar.
Sorun ne arkadaşlar? Burada sıkıntı çıkartan biri varsa söylerseniz gerekeni yaparız. Ben şimdi okumak istemiyorum. Sıkıntı çıkartan biri var mı? Rahatsız edilen, edildiğiniz, ed, tacizde bulunan birisi varsa engelleyelim. Evet. Ee, buradaki arkadaşların eğer rahatsız edici yani e, yaklaşımlarda bulunan birileri varsa isim versinler. Buradan gerekeni yaparız. Eğer rahatsızlık veriyorsa. Bilemiyorum ben şimdi. Biraz konuşmalara geçmiş de orada. Analizdeydim. Hocam demiş cin çıkartıyor musun demiş. Yok biz üflüyoruz. Üfürükçüyüz biz. Anladım. Ee, arkadaşlar sıkıntı yok ya. Baktık bakabildiğimiz kadar. Yarın e, inşallah devam edeceğiz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. İyi, sorun yok demek. Sorun yok değil mi? Sorun var mı? Varsa söyleyin arkadaşlar. Yani olur ya bir kişi gelir burada sıkıntı olur. Ben anlayamadım mevzunuzu da. Yoruldum da zaten. Ee, olursa söylersiniz. Peki. Problem yok anladığım kadarıyla. Tamam. Inveo. Ya Inveo'ya söyleseydim bakardık. Şimdi yorulduk yorulduk. Ee, bu saatten sonra <laughs> Özgür ne demiş hocam? Vallahi canlı yayından izliyorum. Hep nokta atışı, bravo vallahi. Evet, çok güzel, başarılı gidiyoruz. Allah bozmasın diyelim. Tamam, sıkıntı yok. üç gündür yazıyorsun. Hafta sonu cumartesi bugün çok hisse baktık. O dünya hisse baktık. Yarın devam edeceğiz. Şimdi siz ne yapın biliyor musunuz arkadaşlar? Size tüyo verin. <laughs> Tüyo verin mi? En son videonun altına hisselerinizi yazın. Bu videonun altına. Ben yarın öncelik vereyim size, olur mu? Şimdi not alacak durumda bile değilim. Zaten hafta sonundayız. Sıkıntı etmeyin, merak etmeyin. Bakarız hepsine. En son videonun altına e, yazın benden sonra. Yarın devam edelim, olur mu arkadaşlar? Bak demiş ben de sen de yayındayken kapatamıyorum demiş. Vallahi aynen öyle. Peki arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Teşekkür ederim. Yarın inşallah aynı saatte görüşeceğiz. Bu, e, bu videonun altına yazarsınız hisselerinizi. Öncelik veririm ben size yarın. Tamam mı? Sıradan öncelik veririm. Ee, bu arada gider ayak like'larınızı da atarsanız memnun olurum. Zaten abonesinizdir. Abone değilseniz de oluverirsiniz bir zahmet. Yarın yirmi iki gibi tekrar aynı saatte inşallah görüşmek üzere arkadaşlar. Sevildiğinizi unutmayın. Her zaman yanınızdayım. Küçük yatırımcı arkadaşlarımın, dostlarımın. Ee, tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Hayırlı geceler şimdiden.